Selamlar. Bugün Play Store'da çokça karşılaştığım bu uygulama bu telefonda çalışmaz sorunun çözümünü anlatacağım. Önce bu sorunun nedenini çok kısa anlatayım. Yayıncı oyunu yayınlamadan önce telefon sistem gereksinimine göre telefondan gizliyor. Genel olarak araştırdığımda bu sonuçlarla karşılaşıyorum. Geçelim bir çözüm yoluna. Ben çözüm yolu YouTube'da var mı diye bir baktım ama adam akıllı bir şey bulamadım. Belki iyi bakmadığım içindir. Geçelim benim çözümüme. Daha önce denediğim oyunların görsellerini buraya koyacağım. Bir tane de şimdi videoda göstereceğim. Önce bir bilgisayara ihtiyacımız var. Tablet ile oluyor mu emin değilim. Tableti olanlar deneyip yorumlara yazarsa iyi olur. Bilgisayarda Play Store'a direkt erişemiyoruz. Bunun için BlueStack dediğimiz bir app'i kullanmamız gerek. BlueStack ile Play Store'a giriş yapalım. Burada Play Store'da kullandığımız hesapla giriş yapalım. Bu önemli. Daha sonra telefonumuza inmeyen oyunu aratıp indirelim. Evet, 1-2 dakika bekledikten sonra Limozaik artık telefonuma iniyor. Bunu illa ücretli oyunlarda değil, ücretsiz oyunlarda da yapabilirsiniz. Ücretli oyunlarda denemenizi önermiyorum. Max Payne'i bir türlü açamadım. Taktik işinize yaradıysa bir abonenizi isterim.